Asya Pasifik, Orta Doğu, Meksika Körfezi tamamı yangın yeri. Dolayısıyla size altının daha fiyatlayacağı şeyler var. Daha savaş, mavaş hiçbir şey fiyatlamadı. Altın neyi fiyatladı? üç bin beş yüz dolarda üç ay önce gördüğümüz yeni dünya rekoru ve buna bağlı olarak aşağıda üç bin üç yüz dolardaki derin denge, üç bin iki yüz yetmiş bir bölgesinin sırra kadim basması, daha aşağısına düşmemesi ve gepli gelmesinin meyveleri. İşte o bölgelerde çıldırırcasına heyecanlanarak biz de heyecanlanacağız, biz de mutlu olacağız. Hele kırklı kırk birli dolar kurlarıyla fiziki altının ne kadar kıymetli olduğunu anlattık, durduk. Amerikan piyasalarında neler yaşandığını, bunların nelere kadir olduğunu anlattık, söyledik. Bu arada söz verdik. Gümüşle alakalı özel bir video, al sana gümüş videosu olsun. Altıncılar, gümüşçüler buraya gelsin. Bundan sonra neler olacak bunları da öngörmeye çalışalım. Beğenilerinizi, aboneliklerinizi asla ihmal etmeyin. Özellikle çocuğu sevindirin. Bini geçeyim size gümüş videosu yapacağım. Bin bir gördüm dün gece. Aa, gümüşten başlıyorum. Instagram linkime lütfen tıklayın. Kullanıyorsanız abone olun. Harici YouTube kanalıma da abone olun. Biliyorsunuz herhangi bir sağdan soldan dansöz çıkartmadan, katıl butonsuz bilmem nesiz gidiyoruz. Doğru yoldayız. Arkadaşlar her şeyden önce tarihi ne kadar geriye çekersen çek, kadim dünyanın felsefesini bilmek gerekiyor. İnsanlar yıldız tozudur. Gümüş ve altın sadece ve sadece paradır, harici hiçbir şey değildir. Üstlerindeki manipülasyon modern ekonomi tarihi kuruldu kurulalı devam etmektedir. Lakin kırk dolar üstündeki saatliklere geldik. Gümüş kadim özelliğini gösterdi. Amerikan piyasalarında bugünkü tarım dışı istihdam verisini de size dünden yorumlamıştım. Dolayısıyla bu bölgeler bile uygun, alın demiştim. Hiçbir şekilde vade sorununuz yoksa en az üç ay dayanacak olan beri gelsin. Alcılar, satçılar, foncular, borsacılar uzak gitsin dedim. Tabii yurt içi özeline söyledik. Amerikan piyasalarına geçelim. Arkadaşlar Amerikan teknoloji hisselerinde, Amerikan sanayi tarafında kuvvetli hareketlerin, dengeli, kademeli ve zarif hareketlerin geleceğini, bu bölgelerin uygun olduğunu, Euro bölgesinde de aynı şeylerin geçerli olduğunu ve bugünkü gelen tarım dışı istihdam verisinin de Daha önceki açıklanan verileri destekleyici niteliğiyle beklenen yetmiş beş seksen bin gibi bir tarım dışı istihdam artışıydı yirmi binlerde. Süründü, çakılı kaldı. Size Mississippi yanıyor videomda da bunların böyle olacağını bahsetmiştim. Nitekim Amerika Birleşik Devletleri'ndeki derin stagnasyon, stagflasyon, durgunluk, aynı zamanda artan fiyatlar, işte bu tarife, marife, arife gerek yok. Hakan Ali Şahin olarak dediğimiz kelimelerin bahtiyarlarını yaşıyoruz. Şimdi Amerikan piyasalarında zarif, naif, hoş toparlanmalarla beraber başta ons gümüş ve ons altın olmak üzere yukarı yönlü saatlik hareketlere yelken açtık. Bir ons altında üç bin beş yüz dolar üstünde kalıcı saatliklerin devam edeceğini, üç bin beş yüz seksen bölgeleri bugün piyasa kapanışı olacak fakat her halükarda işin parasal yönü, yönünden Fed'in her halükarda <laughs> mahkum faiz indirme potansiyeli olduğunu, bugün de onun tescillendiğini gördük. Dolayısıyla parasal genişleme tüm brokerların, al-sat piyasalarının falan, bak onlar daha yeni başladı. Acaba altın, altın yürüyecek kardeşim. Altının önü açık. Gümüşün önü daha açık. Birinden biri özellikle altın fiyatlarındaki baskının yukarı yönlü coşkusunu sağlayan şeyin gümüş olduğu rasyoda yüz üç, bakın takıntılı adam yüz üç bölgesinden buralara nasıl geldiğini. O gün dediğim yerdeyim. Ben size o gün demedim bundan dört ay önce ya bu rasyo rakamları nedir? Bu altın böyle aşağıda, gümüş böyle yukarıda. Bunların paralel yükselmesi lazım diye gümüşçüler de sevinsin. Dolayısıyla parasal genişleme tescillendi ama o paralar çoktan basıldı. Biz alttan alttan, alttan alttan fiyata bakmadan kırk liralık, otuz dokuz liralık kurla aylardır altın alıyoruz fiziki. Yanına fiziki yüzde yirmi beş otuz bölgesinde gümüş ekliyoruz. Dolayısıyla veri de güzel geldi. Öngördüğümüz gibi geldi. Benim değil sizin. Bundan önceki veriler de zaten söylemlerimizi destekliyordu. Söylemlerimizi desteklemediği bölgelerde de F E D kendini düzeltiyor. Nasıl oluyor? Bir ay önceki işsizlik maaşı başvurularında beklediğim rakamlar gelmiyor. Altın fiyatlarında hafiften geri çekilme oluyor. Bunun bir fırsat olduğunu görüyorum. Buradan söylüyorum. Bir sonraki ay revize ediliyor. Evet diyor Hakan Hoca haklıymış diyor. Biz verileri gizleyemiyoruz. Böyle sonradan arttırıyoruz falan filan şeklinde altın fiyatları yukarı gitti. An ve zaman itibariyle üç bin beş yüz dolar rakamı kalıcı görünüyor. Bir ons altında otuz, otuz bir nokta on gram. Aynı şekilde kırk dolar üstü saatlikler gümüşte geldi. yetmişlerdeki büyük rekor ons, ons gümüşte Bu faiz indiriminin hemen ardından yaşanacak sıkıntılarla Eylül ayında bu ay yaşanacak işte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, Amerikan Merkez Bankası, on bir Eylül'de Avrupa Birliği Merkez Bankası, işte yani nihayetinde bir ay içerisinde hem yaşamış olduğumuz ülkede hem de dünyanın en gelişmiş ekonomisi olan Amerika Birleşik Devletleri ve ardından Euro bölgesi. Biliyorsunuz Trump'la Jinping de e, görüştü. Oradan bir şey çıkmadı. Trump'la Putin görüştü Alaska'da. Oradan da bir şey çıkmadı. Dolayısıyla onlar da öngördüğümüz gibi gitti. Dünya diken üstünde. Ama altın savaşla ilgili hiçbir şeyi fiyatlamıyor. Çünkü o uzun vadeli bir süreç ki o yaşanacak bana göre istemem ama Asya Pasifik bölgesinde sıkıntılar olacaktır biliyorsunuz. Savunma Bakanlığı'nın ismini Savaş Bakanlığı olarak değiştirecek Trump. Bunu da gururla söylüyor. Nihayetinde Japonya'daki tahvil roketlemesinin de baskılandığı, Japonya'nın da deliler gibi para basma sürecinde işçi maaşlarının sert yukarı atması, arkasından talebe bağlı gelecek, yaşanacak enflasyon, buna bağlı Amerikan tarifeleriyle Japonya'da daha fazla bir enflasyon, Japon Merkez Bankası ile alakalı Bessent'ın yapmış olduğu siz faizleri arttırın dünyada görülmemiş bir ülke başka bir ülkenin Merkez Bankası'na sözlü müdahale ediyor. Nihayetinde kimsenin kazanmadığı, enflasyonun düzenli olarak yukarı gittiği ve enflasyon yukarı giderken başat Amerika Birleşik Devletleri'ndeki alım gücü daralmasına bağlı iş gücü piyasasındaki yerlerde seyir, halkların fakirliği, dünyanın hiçbir yerinde her şey dört dörtlük değil. Amerika çok zor durumda. Mississippi yanıyor, alım gücü düşmüş. Nihayetinde Amerika'da parasal genişleme üç ay beş ay Amerikan piyasalarını rahatlatacak, alım gücüne bağlı yaşanacak bu tarifelerle yüksek enflasyonla ons altın uzun vadeli yükselişine devam edecek. Teknik olarak da şöyle diyelim, bir ons altında üç bin beş yüz dolar üstündeki tüm seviyeler bizi kısada ve hızlıda üç bin altı yüz rakamını getirir. üç bin beş yüz dolar altındaki tüm seviyeler bu gelişmeler ışığında bize sadece alım fırsatı verir. Tahminim üç bin beş yüz doların aşağısına düşmeyeceği, kademeli zarif borsalarla, Amerikan borsalarıyla paralel, Euro bölgesiyle paralel ons altın fiyatları ve içeride kırk bir liralık kurla hem gram gümüşe fiziki hem gram altına fiziki yarayacak rakamlar. Dolayısıyla e, sakiniz. Fazla heyecan yapmıyoruz. Piyasalar anlattığımız gibi hareket ediyor. Üstüne savaş riski an an artıyor. Fakat parasal genişlemenin artık resmen ilanıydı bu. Tarım dışı istihdam verisindeki zayıflık. Dolayısıyla son dört beş veri hep altın lehine geldi ve baskılanmış rakamlar. Ons altında üç bin beş yüz, üç bin altı yüz falan filan hikaye fındık fıstık. Bizim bu yıl için dört bin yüz on bir dolar gibi bir öngörümüz vardı. Çok garip geldi ama beş yüz dolar kadar uzağız. Faiz indiriminin ardından Amerikan piyasalarında yaşanacak bir depremle bunun ters tepkisi, piyasaların açıklanan faiz indirimi kelimesi, rakamı her ne olursa olsun coşkulu bir şekilde korkarak satması durumunda da ons altında bu senaryomda masada. Beklentim an itibariyle kademeli, zarif bir şekilde Fed'in faiz kararına sayılı günler kaldı. Christine Lagarde'ın konuşmasına da keza öyle. İçeride de görüyorsunuz dolar T L'de kırk bir lira sıfır dört kırk bir lira sıfır sekiz kuruşuna kuruş arasına sıkışmış. Geçen haftaki rakamlardan eser yok. kırk bir lira otuz dört kuruşa kadar Interland'da yukarı gitti. Orada da tepede gördüğü rakam kırk bir lira yetmiş yedi kuruş rakamı. O İmamoğlu muhabbetlerinde oldu. Ciddi de rezerv sattılar. Bu son olaylarda da ciddi rezerv, rezerv sattılar. Dolayısıyla dolar buralardayken ben ne altın ne de gümüş pahalı diyemem. Ons tarafından desteklenmenin pozitif etkilerini anlatıyorum. Her halükarda dolar kurunun yukarı gitmesiyle piyasaların biraz daha hareketleneceği, iç piyasada talebin de artacağına inanıyorum. Çünkü biliyorsunuz dolar sabit durursa, hep altın fiyatları yükselirse bu da talep enflasyonu tetikliyor. Son dönemdeki son dönemlerdeki konut satışları, işte okulların açılması döngüsü vesaire falan, bu da ciddi bir enflasyona neden oldu. Senet gibi lan veriyorsun işte. Talep ediyor, mal alıyor, o para piyasaya giriyor. Yani nihayetinde her halükarda piyasa kendi parasını kendisi de oluşturabiliyor. En sıkı para politikalarıyla, en yüksek faizlerle e, gidebildiği kadar gidiyor. Fakat böylesi dönemlerde piyasaya para arzı altın sayesinde oluyor. Nihayetinde yatırım yapmak güzeldir, saygı duyarım. Dolayısıyla ons gümüş ile ilgili şunu söyleyeyim. kırk dolar üstünde kalıcı rakamlar bize kısada kırk beş dolar rakamlarını götürme ihtimali de kuvvetli arkadaşlar. kırk dolar üstünde kalıcı rakamlar piyasa kapanışındaki ve pazartesi günkü açılış rakamları, teknoloji hisselerinde toparlanma bekliyorum. DAX'ta, F T S E'de, İBEX'te tamamında pozitif hava bekliyorum. Amerikan borsalarında başta Netflix olmak üzere pozitif hisse bazında hareketler bekliyorum teknoloji tarafında. Dolayısıyla kripto paralarla ilgili size iki gündür söylemiş olduğum bakın iyi verdi.
Buralar diplere yaklaştı vesaire. Şu göz ucuyla kriptocular baksın. Ben sadece gördüğümü söylüyorum. Ben altıncı, fiziki altıncı ve fiziki altın yorumcusu, fiziki gümüş yorumcusu bir insan olarak bu tarafı takip eden arkadaşlarımızı da bilgilendiriyorum. Dolayısıyla söylemiş olduğumuz kademeli, zarif ve naif hareketli ortalamalarla Amerikan borsaları çok şey verdi, kriptolar çok şey verdi. O belirsizliklerle altın ve gümüş fiyatları hem dik durdu hem de yukarı yönlü seyretti. E şimdi de gümüş fazla bir şey almamıştı. Teknoloji desteğiyle fiziki gümüşte rasyonun gümüş lehine döndüğü bir ortama adım atmak üzereyiz. Dolayısıyla fiziki gümüş her zaman bulundurulmalıdır. Kadimdir, paradır, gerçek paradır. Altın gibidir. Hissiyatı odur. Kadim kitaplarda, semavi kitaplarda yazar. Üstünde en fazla baskı kurulan şey fiziki gümüş, ardından fiziki altındır. Ve gümüşün para özelliğinin ne kadar kıymetli olduğunu piyasaların rahatlamasıyla göreceğiz. Her halükarda elinde gümüş tutanlar çok şanslı diyorum. Gördüklerimi anlatıyorum. Söyleyeceklerim de bu kadar. Bana abone olun, beğenin. Tarım dışı istihdam verisi sonrası ons altındaki zarif yükselişin çok güzel olduğunu da belirteyim. Ons gümüşteki sert hareketin yukarı yönlü de çok güzel olduğunu söyleyeyim. Çünkü altın fiyatlarındaki ons tarafında o sert hareketler yüz elli yüz altmış dolarda, an itibariyle iki yüz dolar kâra geçtik. Bir haftada boru değil bu. on gün olmadı. Ons gümüş bayağı geri kalmıştı. Rasyo gümüşün lehine döndü. Altın fiyatları sakinleşirken gümüş fiyatlarında sert hareketler, ardından ons gümüşün rasyo tarafında liderliği tekrardan ele almasıyla ons altındaki stabilliğin yavaş yavaş yukarı geleceği, ikisinin paralel yükseleceği bir ortama girdik. Çünkü para bollaşacak kelimesini bize tarım dışı istihdam verileri söyledi. Hoş, son gelen yedi sekiz veride ben aynı şeyi söyledim. Gene aynı şeyi söylüyorum ama kendimi tekrar ederek kendimle yarışıyorum. Traderlar, alsatçılar vesaireler, şunlar bunlar. Her zaman da söylüyorum. Borsada para var ama şöyle bir Amerika'ya bakacaksın. Öyle de alıp satmayacaksın. Dediğim gibi Netflix'e dikkat edelim arkadaşlar. Vallahi yüreğimle seviyorum sizi. Beni seven beri gelsin. Buradan da abone olsun, Instagram'dan da abone olsun. Acayip yorgunum. Bugünlük söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın.